Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bildiğiniz gibi e, genel seçimler var e, birkaç ay sonra. Haliyle siyasi partilerdeki hareketlilik de e, artarak devam ediyor. E, siyasi partiler genel seçimden önce teşkilatlarını gözden geçiriyorlar. İl ve ilçelerde seçimler yapılıyor, kongreler yapılıyor. İşte AK Parti'nin de cumartesi günü İl kongresi var. Sanıyorum Genel Başkan Davutoğlu da, Sayın Davutoğlu da kongreye gelecekler. Yani AK Parti'de bir kongre heyecanı yaşanıyor diğer partilerde olduğu gibi. Birkaç gün önceydi Süleyman Özmen mi yoksa bir başkası mı olacak derken Fevzi Kılıç il başkanı adaylığı için genel merkez tarafından işaret edildi. Fevzi Kılıç çalışmalarını yürütüyor. Bana göre de önemli bir isim, bir denge unsuru, partiyi derleyip toparlayacak bir isim olduğunu biliyoruz, takip ediyoruz, öyle düşünüyoruz. <coughs> Haliyle, pardon, e, AK Parti'deki iç çekişmeler ve çatışmalara da Fevzi Kılıç'ın işaret edilmesiyle son verildi gibi gözüküyor. Tabii şimdi elli kişilik bir liste, elli de yedekleriyle beraber yüz kişilik bir yönetim oluşturacak Fevzi Kılıç. Haliyle işi zor. Bakanı arıyor, işte bir kontenjandan söz ediyor. Belediye başkanları arıyor, onlar kontenjan istiyor. İl ve ilçe teşkilatları hakeza bastırıyor. AK Parti'de hummalı bir çalışmanın yapıldığını ve yürütüldüğünü, Fevzi Kılıç'ın buna bizzat önderlik ettiğini biliyoruz. Ancak neticede elli kişi yönetime seçilecek ve titizlikle de Fevzi Kılıç'ın bu konuda hassasiyet gösterdiğini de göstereceğini de tahmin ediyoruz. Haliyle sağdan soldan, soldan gelen teklifler, psikolojik baskılar, siyasi baskılar bir kenara, Fevzi Kılıç sanıyorum kendi hür iradesini kullanacak ve bu elli kişiyi belirleyecek. Davutoğlu'nun gelişi şehirde ayrı bir heyecan herhalde yaratıyordur diye düşünüyorum. AK Parti'de zaten bir heyecanın olduğu biliniyor. Çünkü daha önceki kongrelere ve seçimlere biliyorsunuz dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan geliyordu. Belki de ilk defa bir kongreye, bir seçime, ille ilgili, kongreyle ilgili bir seçime ilk defa bir başka genel başkan Davutoğlu gelecek. Bu bakımdan da bir farklılığı, bir ayrıcalığı var bu kongrenin. E, bu arada diğer partiler de e, hazırlıklarını tamamlamak üzere. E, C H P'de e, yönetimin belirlenmesi için de çalışmaların yürüdüğünü biliyoruz. Ancak heyecan daha ziyade hafta sonu yapılacak A K P il kongresinde ve gözlerde bu kongrede olacak diye düşünüyoruz. Yarın akşam tekrar buluşacağız.